Öttüm sandın değil mi? He? İşte böyle yaparlar adamı.
Sen fazla oluyorsun ama. Ben alttan aldıkça sen üstüme geldin. Ama benim de bir sabrım var. Ya haddini bileceksin. Ya da buradan defolup gideceksin.
Ateş! Ne yapıyorsun? Ne oldu Alp?
İşten attıracakmış beni. Süründürecekmiş. Benim bir ayda aldığım maaşı beyefendi bir gecede harcıyormuş. Ben bu şartlar altında burada çalışamam Bahar. Ne sanıyor bunlar kendini ya? Ha? Zengin değilsek insan da mı değiliz?
Tamam sen sakin ol. Ya ne oldu ama yani neden böyle bir şey söyledi sana?
Hiçbir şey olmadı ki. İşte bir an geldi bir anda işte üstüme saldırdı.
Ateş! Senin derdin ne? Niye çocuğun ekmeğiyle oynuyorsun? İşten çıkaracak başka birini bulamadın mı?
Ben kimseyi işten çıkarmadım.
Çıkaracağını söylemişsin ama. Süründürecekmişsin onu. Sana bir şey söyleyeyim mi? Senin bir gecede yediğin parayı ben hayatım boyunca bir arada görmedim. İnsanların parası yok diye onları küçümseyemezsin.
Bunları ben mi söylemişim? Esas senin sorunun ne biliyor musun? Benim dışımda herkese güveniyorsun.
Sen de sana güvenmemem için elinden gelen her şeyi yapıyorsun. Ve ben bu duruma artık dayanamıyorum.
Ateşe haksızlık ettim galiba. O kimseyi işten çıkaracak bir adam değil.
Diyorsun. Ya pardon ama yani şunun şurasında ne kadar tanıyorsun ki Ateş'i? Daha bir ay oldu mu olmadı yani. Ama Alp öyle mi? Alp bizim mahallemizin çocuğu, arkadaşımız, birlikte büyüdük biz onunla. E şimdi Alp'e mi inanacağız yoksa yeni tanıdığımız soğuk ve esrarengiz Ateş Bey'e mi?
Bilmiyorum.
Ya bir kere bizim durumlarımız farklı ya. Ateş'le dünyalarımız farklı. Adamın bilgisi, görgüsü, kültürü bambaşka yani. Ya adam yemekte salata yiyor ya. Biz olsak abanırız ekmeğe, abanırız makarnaya. Kız salatayla karın mı doyar?
Ne alaka ya? Buradan o sonucu mu çıkardın?
Ya tamam öyle değil de yani ne kadar bambaşkayız işte onu diyorum.
Anladım galiba demek istediğini.
Yani ben şimdi sınıf atladım bir kere. Yani benim durumum bambaşka. Biz Ateş'le bir dünyanın insanıyız. Ama siz Alp'le bambaşka bir dünyadasınız yani. Ben onu demek istedim.
Ben de sana güvenmemem için elinden gelen her şeyi yapıyorsun. Ve ben bu duruma artık dayanamıyorum.
Canım sıkkın.
Beni başından savuyorsun demek. Peki.
Teyze.
Hı.
Gelsene.
Al canım. Sağ ol. Ne oldu? Bahar'la mı tartıştınız?
Nereden anladın?
Başka bir şey olsa sinirlenirdin. Şimdi üzgünsün. Demek ki Bahar'la ilgili bir şey. Ne yaptın kıza?
Tabii ki hiçbir şey.
Efsun'la o Alp denen çocuk. El ele vermişler, kandırıyorlar kızı. Bahar da bana değil onlara inanıyor.
Ama şimdi Alp denen çocuğu bir tarafa koyalım. Efsun Bahar'ın kardeşi. Tabii ona hiçbir kötülük konduramaz. Bu Bahar'ın içindeki iyiliği, yani yüreğinin temizliğini gösterir yavrum.
Efsun çıkarları için bir kalemde çizer ama Bahar'ı. Hele o Alp. Hayır. Gerçekten sevdiğine inansam Bahar'ı bu kadar öfkelenmeyeceğim. Ama kendi kulaklarımla duydum. Efsun Alp'e Bahar'la evlen de başımdan götür şu kızı dedi.
Yani benim de anlamadığım ne biliyor musun? Bahar gerçekten Mehmet Emir'in öz kızı olsaydı Efsun'un kıskanmasını anlardım ama şimdi...
Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Ama Bahar'ı kullandırtmayacağım onlara teyze. Bu pis oyunlara alet olmayacak Bahar.
Ne yapacaksın Ateş?
Bilmiyorum. Bir tek şey biliyorum. Bahar kendi gözleriyle görmeden inanmaz bana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.